Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birey notları birleştirmeye çalıştığımız bir oyun oynuyoruz. Bu ne la? Ha, Coco Fanto. Bu ne la? Bence bu Coco Fanto'lar ikili olunca şey yapıyorlar. Tamam, onu böyle attım. Seni de böyle attım.
Capu capu cappuccino, scimpanzini bananini,
Jino. And wow wow wow.
Boneca ambalabu, Ballerina cappuccina, Coco Boneca ambalabu, Coco Fanto elefanto, Boneca ambalabu, Ballerina cappuccina, Lirili larila,
Uy, balerina. Liri lila lila. Bunu böyle koyalım. Aa, bekle şimdi. What the hell, ne oldu lan orada?
Ballerina cappuccina,
<gasps> Bu ne lan? Bir saniye. Öyle bir şeyler izledim de böyle oldu. Hangisini vursam şimdi? Bunu vuracağım.
Coco Fanto elefanto,
Aa, bu böyle miymiş? Bekle şimdi. Bu Jojo Janjo Jojo Janjo'yu birleştirdim.
Boneca ambalabu,
Aha.
Coco Fanto elefanto,
Şim Coco Fant. Aa, Jojo Janjo gelmiş.
Capu capu cappuccino as, Boneca lirili tung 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 sahur, Ballerina cappuccina,
Tung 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 sahur. Bakalım şimdi. Şunları birleştireyim ben.
Scimpanzini bananini,
And wow wow wow. Tamam. Seni buraya koyayım.
Boneca ambalabu,
Ha, süttür. What the hell? O zaman bu ikisini şurada birleştirsem.
Scimpanzini bananini,
Sağ ol. Neyse, hadi bunu da alalım. Evet, şimdi şuna bir vuruş.
Boneca lirili Coco Fanto elefanto,
Uy uy uy. Liril uy, çok iyi oldu. Bana Jojo Janjo lazım. Ya bunu boşaltmak zorunda sıçacağım. Bütün planın ağzına sıçtın.
Scimpanzini bananini,
Ne? Tung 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 sahuru vuralım.
Capu capu cappuccino. Cinco boneca ambala. Ballerina cappuccino.
Orada bir balerina daha lazım bana.
Son sünnet kaldı kanka, onu da kılacağım. Anne.
Tamam.
Cocofanto elefanto.
Oy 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 oy. Glorbo frutto dirillo. Çok iyi. Şimdi tamam. Aa, ben de bedava
Boneca ambala.
Oyuna girdiğim anda böyle bir şey oldu. <laughs> Neyse. Şu Boneca Ambala bunun kafasına vurmak istiyorum. Hop.
Capu capu cappuccino assassino.
Şu Boneka'yı dövebilsem çok iyi olacak. Bir daha şey yapacağım. Oo. Bana verdi bunu. Aa, ben reklamla bunu durdurmayı unutmuşum. <laughs> Tamam. Aa, buna geldi. Hop.
Ballerina cappuccina.
Bana bir şey daha lazım. Yes, tamam.
Coco boneca
Yes. Oho, Glorbo'yu yaptım. Ne kazandım? Aa, bu ne? Bunu da beğendim. Onu oynayacağım. Bir saniye. Bu oyun bitti bence. Şimdi yarıdan kesmeyi deneme oyununu oynuyorum.
Şu, of, kaç. Oo, güzel. Ah, tam değil ama neyse. Şimdi aa, like atmışlar bana, ne güzel. Bir de bunları deneyeceğim. Pat. Ne kadar da kolsuzum lan. Bana o katana oyun lazım. Katana'da böcek vurmada iyiyim. Ben ipçi değilim ama katana'da böceği tekte vururum. İzle şimdi. Ma. Çay molası. Arkadaş. Of, çüküne vurdum ha. Çüküne.
Şimdi arkadaşlar tuvalet seçimi yapıyorum. Ya direkt. Şimdi bu ben isem direkt şöyle şuraya. Oh. Ortaya gelirim, işerim kardeşim. Sadece bunu yaptım diye bana ödül mü veriyorsunuz? Oy, ortaya işemişim adamın, neyse. Aa ya iki de bile reklamlarım çok mantıklı. Şu anda maymunlar dünyayı dağıtarak muz kazanıyorlar ve birbirlerini öldürdüklerinde neden muz kazanıyor bunlar? Neden binayı kırdı diye şu anda sırtında şey var. Oy. Of. Bu ne lan? Bu ne? Binayı kırdı diye mi? Holy shit, o ne oluyor? Arkadaşlar gördünüz ne kadar da güzel. Ben buraya gelirim. Rahat bir şekilde şşt yaparım. Oy. Şimdi çıkalım bundan. Sen de çık. Heh, tamam. Yok, size gerek yok. Ama ne yapsam, ne oynasam. Hangisi oynasam? Aha, hamster jump, bu ne lan? Ne yapacağım? Nasıl? Ya arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Bu ne ya?